Osman Hamdi Bey'den Şeker Ahmet Paşa'ya, İbrahim Çallı'dan Bedri Rahmi Eyüboğlu'na. Türk sanat tarihinin son 150 yıllık serüveni Ankara Devlet Resim ve Heykel Müzesi'nde muhafaza ediliyor. 3 yıl süren çalışmaların ardından müzenin restorasyonu tamamlandı. Müzenin depolarında ileri teknoloji akıllı sistemler kullanıldı.
Resim ve Heykel Müzesi'nin depoları son teknoloji iklimlendirme ve güvenlik sistemleriyle donatıldı. Bu uygulamayla birbirinden değerli sanat eserlerinin hem güvenliği sağlanıyor hem de yangın, nem gibi olumsuz koşullardan etkilenmesinin önüne geçilmiş oluyor.
Cumhuriyet dönemindeki ilk konser, opera ve tiyatronun sahnelendiği görkemli konser salonu da yenilendi.
Tarihi Türk Ocağı Salonu aslına uygun olarak restore edildi. Bu salonda geçmişte olduğu gibi bugün de birbirinden güzel konser ve etkinlikler düzenlenecek.
Müzede sanat tarihi programları, seminerler ve sanatçı buluşmaları da gerçekleştirilecek. Gençlere ve çocuklara sanatı sevdirmek amacıyla da atölye çalışmaları düzenlenecek. Sanatseverler müze için ilk defa kurulan www.arhm.ktb.gov.tr internet sitesinden etkinlikleri takip edebilecek.